Herkese merhaba. İstanbul Sancaktepe'de oturuyorum. Mart iki bin yirmide e, sıfır araç alayım, kafam rahat olsun diyerek Fiat Ducato aldım. Araç yetmiş bine geldiğinde partikül filtresi tıkadı. E, ve sürekli bakıma yetkili servise gittiğim için tekrar yetkili servise gittim. Samandıra'da, e, Sancaktepe'deki Fiat Gülan yetkili servis. Bakımlarını düzenli olarak burada yaptırıyorum. Ee, sonrasında e, partikül filtresi tıkayınca buraya gittim. İşte partikül filtresini e, açtılar. E, belli bir e, meblağ ödedik. Sonra e, partikül e, sensörü arızalı dediler. E, yine belli bir meblağ karşısında karşılığında e, onu da değiştirdik. E, ve sonrasında araç sürekli e, motor ikaz lambası yanıyor. Ve şu anda da e, yanıyor zaten, dün yandı. E, araç yetmiş yedi bin gibi, yetmiş sekiz bin gibi bu sefer NOx sensörü arızalı dediler. Onu da değiştirdik. Ve bir ay içinde e, on bir bin lira e, küsür masraf ettim ben. Yani sıfır araç alıyorum. E, başım ağrımasın diyorum. E, ve bu sorunları yaşıyorum. Ki yetkili servis bakımlı olmasına karşın. Ve e, bana dedikleri şey şu. E, efendim e, belli bir e, hıza ulaşmıyormuşum. Kısa mesafe çalışıyormuşum. Ondan dolayı partikül filtresi tık- e, tıkanıyormuş. Yani ben e, kısa mesafe çalışıyorsam bu benim kabahatim değil ki. Yani bu araç e, fırın aracı da olabilir. E, bir kilometre bir durup e, arabayı stop edip e, bakkallara ekmek veren bir fırın aracı da olabilirdi. Yani bu şekilde ülke şartlarını veya e, sektör şartlarını gözetmeksizin araba üretilir mi? Burada ciddi anlamda mağduriyet yaşıyorum. E, Fiat'tan da ciddi anlamda bir e, duyarsızlık var. E, aracın malının arkasında durmuyor. Yazıklar olsun diyorum. E, bir daha Fiat almak mı? Tövbe diyorum. E, Euro altılardan, özellikle Fiat'tan uzak durun arkadaşlar. Herkese saygılar, selamlar.